Ahmet Hakan'ı seviyor musunuz?
Efendim?
Ahmet Hakan'ı.
Çok. Bu sıra aşırı e, muhabbetim var. Bir yakalasam çok öpeceğim onu.
Bu aslında sizi takip öpeceğim derken?
Çok öpeceğim. Yanaklarından öpeceğim arkadaşımız.
Peki. Şimdi e, takipçileriniz tarafından bu atışmalarınız e, aslında insanların çok hoşuna gidiyor. Ama gerçek mi yoksa do- ya böyle bir şaka payı var mı, espri mi çok anlayamıyorum açıkçası. Yani kızıyor musunuz? E, yoksa gerçekten bir espri mi yapıyorsunuz?
Ben size anlatayım, gerçeğini anlatayım. Ee, Ahmet Hakan özellikle Kanal yedi döneminden beri benim tanıdığım bir arkadaştır. Bana abi der. Ee, o dönemde de pek çok kendisiyle daha sonraki dönemlerde de programlarım olmuştur. C N N'de de oldu, Kanal yedide de oldu. Pek çok programlarım olmuştur.
Evet.
Ee, Ahmet'in kendisine has bir stili, kendisine has e, tekniği vardır. Ona göre zaman zaman e, işte bizi sıkıştırmaya çalışır falan vesaire. Sonra zaman içerisinde bu Twitter'da karşılıklı böyle tatlı atışmalar başladı. Kendiliğinden oluştu. Fakat Ahmet her seferinde Twitter'da, Twitter tabiriyle söyleyeyim, Twitter dayağı yedi. Twitter dayağı yiyince bu sefer hırçınlaşmaya başladı.
He.
Yani sen bir, siz bir espri yapıyorsunuz bana, ben size bir espri yapıyorum ama benim esprinin altında eziliyor.
Hı hı. Hı.
Çok net olarak eziliyor. Ondan sonra e, hani halk arasında bir tabir var, cozuttu derler ya, cozuttu. Cozuttuktan sonra e, işin tadını kaçırmaya başladı.
Hı.
O e, ezikliğini üzerinden atabilmek için e, mesela örnek vereyim, bana yumurta atıldı. O yumurtayla ilgili bir resim koydu.
Hı.
Ondan sonra o resmi dört defa koydu. Ha, onu koyunca ben dedim ki sana e, böyle bir resimle cevap vermek boynumun borcu. Yeniden koydum, yeniden hopladı. Hoplamaması mümkün değil. Yani Ahmet'in öyle e, dolu filan birisi olduğunu zannetmeyin. Tek taraflı attığı için oluyor bu. Yakaladım mı duman olur. Kendisinden konuştum.
Karşı karşıya geldiniz mi?
Dedim ki çok. Telefondan ara sıra telefonla konuşuyoruz. En son on beş gün falan önce konuştuk.
Dolu olduğunu zannetmeyin derken?
Yani ekranda dolu değil. Kendisi de itiraf ediyor. Ya diyorum Ahmet, önce şunu teklif ettim. Gel dedim, ben moderatör olayım. Sen konuk ol ama senin programına çıkalım. Ben sorayım. Çok orijinal olur dedim. Güzel de reyting rekoru kırarsın dedim. Senin için bundan daha güzel bir şey bulunmaz. Herkes oraya kilitlenir, ne güzel. Seni <clears throat> seyreder. Program işi olur. Abi olur dedi. Aynen tabir bu. Abi olur dedi. Sonra aradan vazgeç. Sen dedi bana ters şeyler sorarsın dedi. Ya sen bana soruyorsun dedi.
Hmm.
Merak etme ben seni dedim üzecek bir şey yapmam. Korktu, yapmadı.
Hı.
Sonra defaatle konularda ben en azından on defa, yirmi defa, otuz defa bilemiyorum. Twitter alemi bilir bunu. Davet ettim kendisini şeye, televizyona.
Gelmedi mi?
Ha, geleyim ben geleyim dedim. Olmadı. En son daha on beş gün oluyor. Ya dedim arkadaş bu gezi olaylarını biz de konuşalım. E abi dedi seni tek başına çıkartırsam olmaz dedi. E dedim tamam karşına C H P'nin üst düzeyinden birisini çıkart. Ama olayların içinde olan birini çıkart, beraber çıkalım. Veya kendisine yazar ismi de verdim. E şimdi burada vermeyeyim yazarın ismini.
Hı.
Ha olabilir abi dedi. Tamam dedim gelelim üçümüz bir araya. Şunu konu tartışalım. Unuttu gitti. Yani unuttu değil daha doğrusu. Olmadı. Yani gerçekten çekiniyor ve son zamanlarda da hırçınlaştı. Sataşıyor.
Sonra barışıyorsunuz. Sonra tekrar böyle bir şey oluyor.
Hay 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 hay. Yok bir şey söyleyeyim. Geçen gün yazdığı birkaç yazıdan dolayı ee, bazı şeyleri hak etti.
Gezi Parkı'ndan dolayı mı?
Hayır, Gezi Parkı'nda benim geçmişimi aklınca karıştırmaya kalktı.
Hmm.
Ha öyle mi? Geçmişi karıştırınca neler çıkar neler. Hele hele Ahmet'le ilgili.
Oo.
Vay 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 vay.
Rövanşist bir insan mısınız?
Efendim?
Rövanşist bir insan mısınız?
Rövanşist değilim. Ben kin tutmam.
Ha.
Kesinlikle kin tutmam. Ama yapanın da yanına koymam. Yapmayacaksın arkadaş. Ha, özür diler, o, olay biter. Ama kalkar yapıyorsa bir şey, onun ceremesini çekecek. Ahmet şimdi iyi bir şeylere hazırlanmalı. Bak.